Salgının kontrol altına alınabilmesinin yolu aşılamanın yaygınlaşmasıdır. Açıktır ki gelen aşı miktarı yetersizdir, ihtiyacı karşılamaktan uzaktır. En az bunun kadar önemli olan konu ise verilen tarihlerin bir türlü tutmaması. En yetkili ağızlardan gelecek olan doz miktarlarına ilişkin her yeni açıklamanın bir öncekini yalanlamasıdır. Soruyoruz, halka neden şeffaf, gerçek ve güvenilir bir aşı takvimi açıklamıyorsunuz? Sağlık Bakanlığı'nın ağzından düşürmediği tedarik planı neden yurttaşlarımızla paylaşılmıyor? Neyi gizlemeye çalışıyorsunuz? Güncel resmi rakamlara bakıldığında dahi gecikilen her bir saatte 6 insanımız ölüyor. Aşısız kaldığımız her saatte 200'ün üzerinde insanımıza Covid bulaşıyor. İnsanlarımız yaygın aşıya ve sağlık hizmetlerine erişemezken, ölmeye devam ederken zenginlerin, yandaşların, AKP'li bürokratların özel aşı getirtilerek aşılandığı haberleri yayılmaya devam ediyor. Sağlığı kamusal bir hak olmaktan çıkardınız. Bu alanda yükselttiğiniz özelleştirme dalgasıyla aşı üretim merkezlerini de kapattınız. Memleketi aşıda da dışa bağımlı hale getirdiniz. İktidara sesleniyoruz. Halka gerçekleri açıklamak, aşıyı hızla yaygınlaştırmak yerine vaatler sıralamak ve yalanlar söylemek sizlerin bu tablodaki sorumluluğunuzu örtmeyi, suçlarınızı da gizlemeye yetmiyor. Halka yalan söylemeyi bırakın, cevap verin, hesap verin. Bizler Sol Parti olarak bugün İl Sağlık Müdürlüklerine dilekçelerimizi verdik. Bir an önce aşılanma taleplerimizi ilettik. Buradan tüm yurttaşlarımıza da çağrıda bulunuyoruz. Aşı nerede diye sormak hepimizin hakkı. Ücretsiz, erişilebilir ve nitelikli sağlık hizmetlerinden yararlanmak için mücadele etmek hepimizin ortak sorumluluğu. Her gün binlerce insanımızın sağlığından olmasına seyirci kalamayız. Tek bir insanımızı daha kaybetmeye razı değiliz. Her birimiz güvenli, koruyucu, geçerli bilimsel değerlendirmelerden geçmiş Covid-19 aşısıyla aşılanmak istiyoruz. Geç olmadan, ayrımcılığa ve adaletsiz uygulamalara maruz bırakılmadan. Sol Parti Bursa İl Örgütü.